Arkadaşlar normalde yürüyüşteydi Baron'la Reyna. Reyna gelmişti ama Baron uzun bir yürüyüş yaptı. Herhalde bak Bozo'nun işediği yerleri e, üstünden geçti. Bayağı uzun sürdü. Şimdi geldi, onu içeri alacağım. Bakalım direkt kafesine geçecek mi? Bozo da yatıyor orada. Neredesin lan? Neredesin oğlum iki saattir? Bu kadar ilk burada başladı. Kapıyı içeri, buraya da yıka. Gel. Hadi içeri. Hadi içeri. Bak sana kızıyor Baron. Bak bak kızıyor şey. Bozo kızıyor. Bozo gördün mü? Bozo kızıyor. O yerim onu. Baron hadi gel. Bak. Vurguna gitme diyorsun ha, vay anasını. Oğlum sen daha yeni geldin lan Bozo. Arkadaşlar Bozo bugün dokuzuncu günü. dokuzuncu gününde Bozo artık yavaş yavaş daha geniş takılmaya başladı. Havlamaya başladı. Biraz yemeğinden kalmıştı, onu yiyor herhalde. Baron hadi gel. Hadi Baron, hadi Baron içeri. Hadi Baron. Baron hadi gel. Hadi Baron gel. Baron gel. Reyna gel. Hadi al bak. Hadi Reyna gel. Reyna gel Reyna. Lady sana mı diyorum Allah aşkına ya. Sana mı diyorum Lady? Sen gelme tamam, dışarıda duruyorum. Reyna gel. Baron. Hadi ben senin Baron. Baron. Oğlum bunun kızana gitmedi mi hala ya? Niye bunlar hala orada? Bunu bağlasam şimdi bana dalmasın Baron ha? Yalan mı? Baron.
İşim var, gücüm var. Gel de bu Baron ya. Vügü! Vügü! Baronu sevmiyor. Kes be ya. Vügü! Vügü! Baron sevmiyor. Bella sen bir sus Allah'ını seviyorsan ya. Bir davran ya. Vügü! Ne oldu kızım? Bunu buraya nasıl koyacağız ya? Hadi gidelim. Arkadaşlar Bozo vurgunu kıskanıyor. Baksana ya oradan. Oradan olayın ne olacağını düşünüyor. Oo, öyle olmaz Baron ya. Ya Baron ne yapıyorsun? Tamam o vurgun seni sevmiyor ama. Baron. Ama vurgun seni sevmiyor oğlum. He? Seni sevmiyor. Gel sen buradan çık, sen buradan çık, sen buradan çık. Buradan işi karıştırma. Çık buradan. Lady çık buradan, tamam onu sevmiyorum, seni seviyorum, tamam çık. Ya bu Lady ya birini. Lady Allah'ın çık ya. Buradan çık. Buradan çık. Bak şimdi Baron sana dalar, bana dalar, bir şey olur. Baron. Bella. Ya vurgunla Baron'un arasını yap bari bak. Orada duruyorsun. He? He Bella. Vügü. Baron'a. Gel hadi. Hadi gel. Hadi bakayım, hadi Baron, hadi gel, hadi gel, hadi gel. Hadi Baron. Baron! Hadi. Abi Bella'ya baksana Allah.
Allah'ını seviyorsan bir git buradan ya. Seninle ne işi var ya? Sana ne oluyor? Biz Bigü'yü ikna etmeye çalışıyoruz. Sen gelmişsin barona Bigü ediyorsun. Ha vurgunun hala kanaması var ya. Herhalde kızan geç geldiği için çok... Ya Vigü! Oh, Vigü. İkide. Tamam Vigü. Tamam Vigü. Vigü. Hadi gel baron. Bella bak, yemin ediyorum baronun yanına koyarım seni. Görürsün o zaman. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Ya gelmek istiyor. Hadi gel oğlum. Allah Allah. Yok ya. Dalsın lan sen. Hadi bak. Hadi baron. Hadi oğlum. Hava bak hava. Çık sen. Çık sen bu. Al seni baronun yanına bırak. Gel Reyna. Reyna gel. Al Reyna'yı bir yakalayalım. Dur. Reyna'yı yakalayalım. Geç içeri. Geç sen içeri. Ha pudini oraya bir gebersin. Yakalayalım ya. Ağzına bir şey var zaten. Ama ne? Küçük kemik yiyor. Lan! Küçük kemik yiyor. Hadi. Çık ağzındakini. Oğlum bu kemikleri kırıyorsun. Bak çocuklar yer sonra bunları. Bunları atın böyle kırdığınız zaman, anladın mı? Sen de orada duracaksın. Sana ceza pudini. Orada dur bakayım. Gel. Neyse yine kemik. Gel hadi gel. Gel buraya. İyi, oraya bir dursun, oraya seni bir yakalasınlar. Arkadaşlar. Gen ağaçları yerinden sallanmıyor ya. Hı. Neydi oradan çık neydi bak. Bak şimdi nasıl yarayacağım bak. Bismillah. Taktik yarıyorum ben şu anda. Bak şimdi. Çık oradan neydi?
Of. Herhalde kar yavaş yavaş geliyor. Hava bozuktu, şimdi biraz açtı. Köpekler kendileri dolaşıyor arkadaşlar. Yani hepsinin dolaşması bitti. Ben de biraz odun yardım. Şimdi bozoyu çıkaracağım. Şunu da yarayım. Gördünüz mü? Nasıl bir taktik yarıyorum. Evet. Şunu da yaralım. Bozo! Bozo uyudu. Allah. Hayır. Kalk bakayım. Bozo. Bozo'nun yerine az bir şey kaldı. Gel bakayım Bozo. Gel oğlum. İlk önce biraz her zaman gibi tarayalım seni. Yürüyüşe çıkmadan güzel bir tarıyorum onu arkadaşlar. Gel oğlum. Gel bakalım Bozo. Ya gel buraya. Hemen içeri giriyor hırsız. Gel buraya. Şerefsiz ya, dur Bozo, in aşağı Bozo. Dur Bozo. Dur, dur. Burayı kapatalım da senin malzemeleri çalmasınlar orada. Bunlar hırsız. Bunlar hırsız Bozo. Bakın arkadaşlar, tüyü şu an yerine gelmeye başladı. Güzel bir hal alacak kısa zaman sonra. Bakın o üstündeki o pislik zaten gitti. Tüyünün üstünde buralarında böyle içlerinde hep siyah siyah, hani bir şeye yatmış, belki de yapışmış ona artık neyse. Onları hep çıkardım. Şu an derisi tertemiz. Köpek biraz kaşınıyor arkadaşlar. Ama üstünde bir herhangi bir parazit bir şey yok. Ee, bu herhalde yorumlarda gördüm, bazı arkadaşlar şey dedi, yani kilo almaya başladığı için. Dur oğlum. Dur.
Kilo almaya başladığı için ondan dolayı şey oluyormuş. Dur. Ondan dolayı kaşınıyormuş. Puh, yürümüş. Tamam. Böyle ses yapıyor ama şeyini bastırmıyorum onu yani. Ses belki size şey yapıyor. Üstten üstten yapıyorum bunu. Çünkü her şey görüldüğü gibi olmuyor. Belki burada hani siz şey düşünüyorsunuz. Köpeğin canı yanıyordur biraz şey yapma diye. Ben zaten üstten üstten yapıyorum. İlk geldiği zaman şuradan yaparken şey kemiğine vuruyordu, düşünün. O derece kötüydü. Ama şimdi köpek dolmaya başlayınca taramak da güzel oluyor. Bozo bugün gene havladı yani. Geleli bugün kaçın? dokuzuncu gün, sekizinci gün, dokuzuncu gün mü ne? Yani sayıyla havladı yani. Üçüncü kez havladı bugün. Gerçi şey, bir de arazideyken yabancı köpekleri görünce de havladı. Dur dur. Aferin. Dur. Dur. Tamam, dur oğlum. Nereye gidiyorsun? Dur bakayım gel.
Ama Bozo şunu da takalım senin boynuna. Dursun öyle. Tasmayı çıkardık mı? Bu durur. Bozo. İnek bozo hadi gel. Sen. Gel vurgunu mu kıskanıyorsun sen? Yürü bak. Gel vurgunu yanına gel. Gel Bozo. Hani büyüğü bakalım Bozo'ya ne yapacak? Yemin ediyorum Bozo'yu seviyor ya. Bak Bozo'ya şey demiyor, görüyor musun? Bu kadar olmaz ya. Lan Bozo'yu mu seviyorsun sen lan? Şerefsiz. He? Bak bak. Ya Bella sen araya girme ya. Sen artık tamam, sen öyle kaldın. Söz. Bak bak. İşedi. Aa işedi kodini aşağı. Tamam neyse ben. Senin var ya insan bir kızar buna değil mi? Yok. Demek ki var ya, vurgunu bıraksam bunlar hemen çiftleşir. Hadi Bozo gidelim ya. Burada tavlamıyorum ama şerefsiz. Aferin oğlum benim. Hadi bakayım. Geleceğiniz mi? Gelin sığırlar, gelin bakayım, gel gel sen de gel. Siz gelmeyin lan. Kayboluyorsunuz sonra. Görüşmek üzere arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Haydi bakalım.